Selamlar. Vamos Fener'de bir transfer raporuyla daha sizlerle birlikteyim. Bugünün konusu Nene Dorgeles. Biliyorsunuz Fenerbahçe Kerem'le birlikte Nene'yi de takip ediyor. Transferini bitirmeye çalışıyor ve aslında şu an Fenerbahçe'nin en sıcak gündemi bu iki kanat oyuncusu ve bir yandan da orta saha çalışmaları devam ediyor. Haberler çok fazla arttığı için ben de oturdum ve Nene'nin 5 tane maçını izledim. İkisi Şampiyonlar Ligi maçı, 3 tanesi de lig maçı olmak üzere. Ve bu maçlardan çıkan sonuçlara göre kendimce bir oyuncu raporu hazırladım yine. Her zaman söylediğim gibi ben scout değilim. Çok uzun süredir futbol izleyen bir Fenerbahçe taraftarıyım ve Fenerbahçe'ye gelecek oyuncuları da böyle izleyip sizlere raporlamaya çalışıyorum. Yine piyasada sunulan raporlardan ve cevaplanan sorulardan farklı olarak bazı çıkarımlarım var. Geçmişteki oyuncularda da olduğu gibi. Bunları sizinle birlikte konuşuruz. Hani ben neyi daha farklı gördüm diğer anlatan kişilerden. Ama dediğim gibi asıl olan bence Fenerbahçe için neleri yapabilir, Fenerbahçe'ye neler katabilir ve Fenerbahçe'nin taktiksel gelişiminde ne gibi bir etkisi olabilir? Bence önemli olan şey bu, çünkü Fenerbahçe'nin sezon başından beri ve hazırlık kampından itibaren üretmekte sıkıntı çektiği, topun arkasında durabilen takımlara karşı sorun yaşadığını gördük. Yani bu iki kanat transferiyle Fenerbahçe nereye evrilir, ne oynamaya çalışır? Aslında biraz da raporun sonunda bunu cevaplayarak raporu bitiririz. Hep yaptığımız gibi oyuncunun profilinden başlayalım. Burada oyuncunun fiziksel özelliklerini konuşuyoruz ve mali değerini konuşuyoruz. Fenerbahçe oluşturabileceği yük piyasaya göre ne durumda gibi soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Şimdi oyuncu 1.74 boyunda, Malili ve 22 yaşında ve Salzburg'da oynuyor. Şimdi kağıt üstünde baktığınız zaman Salzburg her zaman için Avrupa'nın görece daha iyi takımlarına oyuncu hazırlamayı kendine görev edinmiş bir takım. Aslında bir proje takımda diyebiliriz rahatlıkla ve buradan çıkan oyuncular genel olarak biraz daha torpillidir ya da işte Benfica'da, Porto'da olduğu gibi buradan çıkan oyuncuların bir üst kademeye geçmesi daha kolay olabilir. O yüzden buradaki oyuncular her zaman için biraz daha vitrinde oyunculardır ve piyasa değerleri de biraz daha yüksek olabilir. Ayrıca bu boş bir değerleme değil tabii ki. Bu oyuncular da iyi bir altyapıyla, iyi bir futbol aklıyla yetiştirilmiş oyuncular olur. O yüzden buradan çıkan oyuncular futbol dünyasında iyi karşılanır. Tabii ki Fenerbahçe'nin Berisha gibi bu ligden aldığı ve başarılı olamayan oyuncuları da oldu. Böyle denemeleri de oldu. Ama ben hep şunu savunuyorum. Siz ne oynamak istiyorsunuz? Hangi taktiksel düzilimde düşünüyorsunuz bu oyuncuyu? Ve bu oyuncudan neler bekliyorsunuz? Asıl olan şey bu. Çünkü Berisha'nın da kariyerinde mesela başarılı olduğu alanlar oldu. Onu nasıl kullandığınız ve nereye koyduğunuz önemli. Sizin şablonunuzda nerede oynattığınız önemli. Bu Nene ya da herhangi bir oyuncu için de geçerli. O yüzden Nene'nin Fenerbahçe uyumunu konuşacağız aslında.
Bizim için asıl olan konu bu olmalı diye düşünüyorum. Şimdi bu kağıt üzerindeki durumun dışında bir de tabii değerlemesi var. Gözüken o ki Fenerbahçe 20 milyona yakın bir parayla bitirecek bu transferi. Ben burada hep aynı şeyi söylüyorum. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ben Fenerbahçe'nin kolay kolay 20 milyon euro vermemesini istiyorum. Genel olarak benim isteğim bu. Hatta Türk takımları için de hep bunu öneriyorum. Tekrar bunu dillendirmiş olayım. Ama biz eğer ki 20 milyon vereceksek en azından kağıt üzerinde böyle olan oyunculara verelim istiyorum. Daha genç, işte iyi bir altyapı almış ve geleceği de parlak olabilecek, sattığın zaman çok fazla zarar etmeyeceğin ya da yakın bedellere satabileceğin oyuncuların alınmasını daha değerli buluyorum. Ve hep söylediğim bir şey var. Yüksek bonservis, çok yüksek olmayan maaşlar benim için daha iyi olan şartlardır. Bence Nene de eğer para harcanacaksa harcanabilecek oyunculardan birisi, dediğim gibi kağıt üzerinde. Ama bunu saha içinde de doldurmaya çalışalım isterseniz hep birlikte. Şimdi saha içine geçince oyuncunun özelliklerini daha net bir şekilde anlayacağız. Ben hep yaptığım gibi güçlüden daha zayıfa doğru gitmeye çalışacağım. Bunların bir sıralaması yok ama hani ilk başta söylediklerimi güçlü olarak alabilirsiniz, güçlü yönleri olarak. Ben oyuncuyu izlediğimde öncelikle şunu fark ettim. Ciddi manada oyun bilgisi iyi ve hızlı karar almaya çalışan bir oyuncu. Bu neden önemli? Özellikle kanatta oynayan oyuncularda bu bence eksiklik olarak sayılabiliyor genel olarak. Dünya futbolundan bahsediyorum. İşte evet, hızlı dribling becerisi olan oyuncular oluyorlar genelde bu tip profiller ama oyun bilgisi ve futbol bilgisi konusunda eksiklikler olabiliyor. Karar alma konusunda da olabiliyor. Ama ben şunu söyleyeyim rahatlıkla, Nene'nin oyun bilgisi ve hızlı kararları fark yaratıyor. Bu oyun bilgisi ve hızlı kararlarını nasıl ölçtüm? Gelin onlara bakalım hep birlikte. Şimdi ekranınıza gelen görüntüde sırtı dönük bir şekilde topu alıyor ve kanada topu aktarıyor. Bir kanat oyuncusundan bunu yapmasını bekleriz. Özellikle Fenerbahçe gibi takımlarda. Sırtı dönük topu alabilir. Burada bu arada çok çok mahir mi bilemiyorum. Emin olamadım. Daha sert maçlarda çünkü topu almalarda sorun yaşamış. Onu ileride gözlemleriz. Ama kendini de rahat bir şekilde çıkarabildiği zaman topu alıp hızlıca dönebilip kanatlara topunu atabiliyor. Onun dışında bakın 3 tane arka arkaya tekte oynadığı pozisyon göreceksiniz. Gerçekten beni çok etkiledi. Şöyle, oyuncu top gelir gelmez düşünüp hızlıca kanadına, bekine ya da orta sahasına top çıkarıyor. Bence bir kanat oyuncusu için çok önemli bir özellik. Bunun tamamlayıcısı da şudur. Oyuncu topu hemen attıktan sonra bir de hareketleniyorsa, doğru koşuyu yapıyorsa bence bu bir kanat oyuncusu için çok büyük bir artı oluyor. Nene'de bunu gördüm ben. Tekte bakın ilk pozisyonda tekte topukla çok iyi çıkarıyor.
İkinci pozisyonda gelir gelmez tek top oynuyor. Yine çok hızlı bir karar. Üçüncüde de tekte bekine pasını atıyor ve hemen hareketleniyor. Dediğim gibi böyle oyuncular kanat oyuncu profilinde bence sivrilen ve değerli oyuncular günümüz futbolunda. O yüzden ben Nene'nin bu çok hızlı hareketlerini, çok hızlı karar alma çabasını değerli buldum. Onun sonrasında gelen pozisyonda ise yine ilk görüntüde gördüğümüz gibi yine merkezleşmiş ve burada acayip iyi bir asist yapıyor. Bunu neden koydum? Biz kanatlardan hani biraz daha böyle tabiri caizse kısa paslaşmalar, daha verip alıp verkaçlar yapıp ceza sahasına girme gibi şeyler bekliyoruz ama bir kanat oyuncusu böyle ince pasları da atabiliyorsa kilit açma noktasında da büyük takımlar için değerli bir oyuncu haline gelebiliyor. Nene sürekli bunları deneyen bir oyuncu değil ama bunları yapmaya çalıştığı zaman da yapabildiğini gördüm birkaç maçta. Bence bunlar değerli, bunlar gelişebilir alanlar ve bu noktada yeteneği var. Ciddi manada teknik kapasitesi ve oyun bilgisi iyi bir oyuncu. Bunun altını çizmek istiyorum. Onun sonrasındaki görüntüde ise bu sefer yine topu alıyor. Zaten ileride de bahsedeceğim. Topu almaktan hiç çekinmiyor ve topu almak da istiyor. Bence bu da önemli bir özellik. Dribbling yapıyor ve bekine pas atıyor. Yani bu başlık altında şunları gördük. Oyunu açmaya çalışıyor. Hızlı kararlar almaya çalışıyor. Bekiyle oynamaya yatkın, orta sahasıyla ya da kanadıyla oynamaya yatkın. Merkezleşebiliyor. Bunların seviyesi tartışılır ama belli bir seviyenin üstünde bunları yapıyor. Ve beklenmedik işler yapabiliyor. Fenerbahçe'nin en büyük sorunlarından biri çok beklendik bir takım olması bence şu an için. Yani yapacağı, uygulayacağı şeyler genel olarak tahmin edilebilir bir takım Fenerbahçe. O yüzden bu tip beklenmedik hareketler yapabilen, paslar atabilen oyuncu bence Fenerbahçe için önemli bir artı sağlayabilir. Bunun sonrasında benim için ikinci en önemli özelliği ise şu: iki ayağını da kullanabiliyor ve şut becerisi iyi. Ceza sahasına girdiği zaman da bitirebiliyor. Bu yine Fenerbahçe gibi takımlar için kanadında oynattığı oyunculardan beklediği bir şey olmalı bence. Tabela yapabilmeli, işte iki ayağını da özellikle iyi kullanabilmesi de bu tip oyuncular için çok iyi bir özellik. Çünkü bu oyuncuyu hücumun her yerinde kullanabiliyorsunuz. Oyuncu kariyeri boyunca her yerde oynamış. Bakın geçiş 10 numarası olabilir. Sağ forvet, sol forvet oynayabilir. Çünkü iki ayağını da neredeyse aynı seviyede kullanıyor. Burada göreceğimiz pozisyonlara da geçelim. Şimdi ilk pozisyonda şu var. 3 kişiyi geçiyor ve çok iyi bir şut çıkarıyor. Ben şunu söyleyeceğim. Bazı yorumlarda şunu gördüm. Hızıyla adam geçiyor gibi bir tanımlama yapılmış. Ben katılmıyorum. Evet, oyuncunun çok daha iyi olduğu alan, daha geniş alan bulduğunda hızlıca koşabilmesi, patlayıcılığı, hızlılığı, bunu da anlatacağım. Ama oyuncu sadece hızıyla adam geçmiyor. Dar alanda da teknik becerisiyle adam geçebildiğini ve bilinmez şutlar çıkarabildiğini gördüm. Zaten iki ayağını da kullanabilmesi sebebiyle buraya çok yatkın. Onun yanında bir de teknik kapasitesi de kötü olmadığı için o ince çalımları da atıp da şut çıkarabiliyor. Burada gördüğünüz gibi 3 tane oyuncu geçmiş. Bunun sonrasında İçe çekiyor yine ceza sahasının kenarında buluştuğu pozisyonda ve bu sefer sol ayağıyla vuruyor. Bakın oyuncu kağıt üzerinde sağ ayaklı bir oyuncu, sol ayağıyla çok iyi bir şut çıkarıyor. Yani oyuncu bilinmezliği iki ayağıyla ve teknik kapasitesiyle bence sağlıyor ve dediğim gibi ben oyuncuyu sadece hızıyla çalım atabilen bir oyuncu olarak tanımlamam bana sorarsanız. Şimdi bu başlık altında da şunları gördük. Şutunu oluşturabiliyor. İki ayağını da neredeyse aynı seviyede kullanabiliyor ve çalım artı hızlı kararlar alma çabasıyla bir bilinmezlik oluşturuyor. Bence Fenerbahçe'ye artı yazacak özellikler bunlar. Üçüncü özelliği olarak yine dediğim gibi bunları olumlu olarak sayın. Hepsi 1, 2, 3 gibi değil de bunların hepsi benim için oyuncunun olumlu yönleri. Driblingi ve hız yeteneği. Yani hız zaten çok sonradan geliştirilebilecek bir şey değil. Belki patlamacılığını biraz arttırabilirsiniz ama fiziki yapısı sebebiyle ve yaratılışıyla oyuncu hızlı. Ciddi manada açık alanda çok hızlı. Dar alanda da patlayıcılığı iyi bir oyuncu. Bu da onu dribling ve hız konusunda çok önemli bir oyuncu haline getirmiş. Zaten şimdi görüntüde gördüğünüz ekran Leverkusen maçından. Leverkusen maçında bayağı kötü oynamışlar ve 5-0 gibi bir sonuçla bitmiş maç. Ama burada en uçta topu alıp bekleyen savunmaya karşı o beklenmedik andaki yaptığı çalım hareketini görüyorsunuz ve tek başına takımını ileriye doğru ittiğini görüyorsunuz. Bu geçiş anları için Fenerbahçe'de etkili olabilir. Çok fazla ligde görmeyecek olsak da Avrupa'da oynayabilirse eğer oyuncu, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa ya da Avrupa Ligi'ne kalırsa, ki Avrupa Ligi'ne kesin kalacak şu noktadan sonra, orada bunları daha çok görebiliriz. Bir sonraki görüntü ise defanstan ceza sahasına kadar tek başına gidiyor. Burada hem patlayıcılığını görüyoruz, hem hızını görüyoruz, hem de takımını yaklaşık 10-15 saniyede nasıl tek başına hücuma çıkarabildiğini görüyoruz. Bunlar değerli, önemli ve bence Mourinho'nun aradığı özellikler. Onun sonrasında şunu söyleyebiliriz, bu alanı da içine katıp buradaki hızı ve patlayıcılığı da Fenerbahçe'nin özellikle geçiş kovaladığı anlarda etkili olabilir. Peki oyuncunun biraz daha zayıflıklarından da gelişmesi gereken anlarından da bahsedelim. Sonra da birleşik hareketlerle bitirelim. Zayıflığı şöyle. Mesela burada bir pozisyon görüyorsunuz. Topu alamıyor sırtı dönük bir şekilde. Oyuncu çok fazla temas gördüğü zaman bu sırtı dönük topu alma noktasında sorunlar yaşamış. Bu neye sebebiyet verebilir? Mesela Fenerbahçe'nin Göztepe ile oynadığı maçta olduğu gibi çok temaslı oyunlar görecek Fenerbahçe. Burada oyuncu çok fazla temasa maruz kaldığı zaman bu topu almalarda, içe doğru dönmelerde sorun yaşarsa orada Fenerbahçe oyun kurulumunda sıkıntılar yaşayabilir. Ama oyuncu kendini deplase edebiliyor. Bunları fiziksel olarak oynadıkça, oynadıkça, lige alıştıkça atlatabilir diye düşünüyorum. Ama bu gelişmesi gereken bir alan. Bunun yanında da Mesela buradaki pozisyonda da ben dediğim gibi bence Nene pozisyonu itibariyle ortalamanın üzerinde bir oyun bilgisine sahip. İyi bir oyun bilgisine sahip. İyi bir oyun görüşüne sahip ama bazı noktalarda 3. bölgede karar almada sorun yaşayabiliyor. Mesela şu an ekranda gördüğünüz görselde oyuncu koşusunu atıyor ve Nene bu koşuyu ödüllendiremiyor. Sonrasında savunma yerleşiyor, oyuncuya pasını atıyor, koşuyor. Yani 3. bölgede karar almalarda sorun yaşayabilen bir oyuncu ama dediğim gibi benim beklentimin ötesinde bir teknik kapasite ve oyun bilgisi düşünülürse bunların gelişebileceğini ve çok da kötü olmadığını düşünüyorum. Peki oyuncunun profilini ve oyun özelliklerini yansıtan bir iki pozisyonla görsel kısmı kapatalım. Burada gördüğünüz, ekranda gördüğünüz görüntülerde orta sahadan tek başına alıp çalımlarla birlikte ceza sahasına kadar koşup çok düzgün bir aşırtma vuruşla attığı golü görüyorsunuz. Burada Nene'nin aslında karakterini gösteriyor. Tabela yapabiliyor, tekniği iyi dediğimiz gibi ve hızıyla, patlayıcılığıyla tek başına solo bir şekilde golü yapmış. Bir sonraki pozisyon topu istiyor. Ben bunun tekrar altını çizmek istiyorum. Burada hiç kaçınmıyor top almaktan. Topu istiyor, topu alıyor, driblingini yapıyor, kanada pasını atıyor, ceza sahası koşusunu yapıyor ve bu sefer yine sol ayağıyla çok düzgün bir vuruşla köşeden skoru yapıyor. Dediğim gibi bu bence Nene'nin karakteristiğini anlatan çok iyi iki pozisyon. Nene dribling yeteneğiyle, hızıyla, patlayıcılığıyla, iki ayağını kullanabilmesiyle ve oyun bilgisiyle ön plana çıkan bir oyuncu. Bunların hepsi çok üst seviyede değil dediğim gibi ama gelişme alanları bariz olan, gelişebileceği çok net olan ve oyun içinde de ciddiyeti iyi bir oyuncu. Onu da söylemekte fayda görüyorum. Defansif kaymalarda bence iyi. Hiç böyle hani Maximin'da gördüğümüz gibi bir defo oluşturabilecek ya da böyle kafası giden bir oyuncu profilini bana vermedi, hissettirmedi izlediğim zaman. Kaymaları yapmaya çalışıyor, açığını kovalamaya çalışıyor. Yani oyun içinde emeği yüksek bir oyuncu izlenimini gördüm ben. Soyunma odasındaki, saha dışındaki tavırları nasıldır bilmiyorum. Ama bana gösterdiği şey emeği yüksek, çok fazla çabalayan ve o yüzden de gelişimi de bence kolay olabilecek, artabilecek, hızlanabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Ben böyle oyunculara yatırım yapmayı doğru buluyorum. Olur olmaz, tutar tutmaz bilmiyorum ama mesela bir Bruma örneği verelim. Çıktığı günden beri hep bir şeyler olması beklenen bir oyuncuydu. Öyle ya da böyle al, mesela Galatasaray onu aldı, bir şekilde geri sattı, sonra tekrar oralara buralara gitti etti derken hep değerini bir şekilde çıkarıyor bu tip oyuncular. Böyle daha genç, ve gelişimi açık olan, altyapısı iyi olan oyuncular. O yüzden ben bu oyuncunun da Fenerbahçe için zarar olmayacağını, iyi şeyler vaat ettiğini düşünüyorum. Ama şuradan devam edelim. Fenerbahçe'nin taktiksel olarak şu ana kadar gördüğümüz eksikliklerine derman olur mu? Ya da bu üretkenlik sorununu çözer mi? Kapalı savunmalara karşı üretkenliğini arttırır mı? Burada şöyle düşünmek lazım. Kerem'le birlikte gelecekleri zaman ikisi de gördüğüm kadarıyla, özellikle Kerem kısmını konuşalım mesela. Kerem forvetiyle anlaşabilmeyi, oradan verkaçlar yapabilmeyi, savunma arkasına koşmayı, daha böyle kaleye yakın oynamayı bir tık daha fazla seven bir oyuncu bence Nene'ye göre ve o profile daha uygun bir oyuncu. Oradan onu alacaksınız. Bu oyuncuya geliyorsunuz. Bu da bekiyle oynamayı, açığıyla oynamayı, hemen gelir gelmez tekte atıp koşmayı ya da açık alan bulursa dribling yapmayı seven bir oyuncu. İki ayağını kullanabiliyor. Gol sezgisi var. Şut tekniği iyi. Şimdi böyle baktığınız zaman bir seviye yukarıya çıkaracaktır tabii ki. Ama bütün bir yapıya baktığınızda Fenerbahçe'nin özellikle orta sahadan bu kısma aktarımda zaten sorun yaşadığını görüyoruz. Yani Kerem oynasın, Nene oynasın, şu an örnek veriyorum Duran oynasın. Böyle bir üçlüye sizin yine topu getirebiliyor olmanız lazım. Ve Fenerbahçe'nin aslında sorunu bence burada başlıyor. Mesela Amrabat geriden oyun kurulumunda uzun paslarla dikkat çeken bir oyuncu, evet, ama açık alsın, Amrabat'a versin, Amrabat onunla birlikte koşsun, tekrar onu koştursun falan, böyle bir oyuncu değil. Fred keza, evet ayağı belki ortalama, belki ortalama üstü olarak adlandırılabilir ama hiçbir zaman o açığını çok fazla oyuna sokan, oyun ona pozisyonlar hazırlamak önceliği olan bir oyuncu olmadı. Mesela çok şaşıracağınız bir örnek vereyim. Mert Hakan benim için böyle bir oyuncu. Daha çok kanadını oyuna adapte etmeye çalışan, kanadıyla oynayan, oraya daha çok deplase olan bir oyuncu. Yani Szymański'yi de düşünün. O da öyle bir oyuncu değil. Szymański daha çok topsuz oyuna gidip golünü atan, orada var olan bir oyuncu. Şimdi siz böyle bir orta saha üçlüsünden bu oyunculara pozisyon hazırlamasını, daha üretken olmalarını sağlamasını beklerseniz Fenerbahçe ancak bir tık ileriye götürür oradaki üretkenliğini, öyle söyleyeyim. Ama bu iki profili daha net bir şekilde besleyip daha net bir şekilde oyun içine katacak bir orta saha oluşturursanız bu oyuncular size çok çok daha ötesini verebilir. Yani elinizdeki bu oyuncu profilleriyle alabileceğinizin maksimumunu almak için orta saha kurgunuzu da muhakkak değiştirmek ve ayrıca takımın konumlanmasını da daha öteye almak, daha ileriye doğru almak Fenerbahçe'nin önceliği olmalı. Ama şunu söyleyeyim, Kerem olsun, Duran olsun, bu oyuncu olsun, bence öndeki Fenerbahçe baskısını, oradaki direncini artıracak oyuncular. Yani ön üçlü oluyor, Nesyri'yi de sayalım. O da bence pres gücü iyi bir oyuncu. Ön tarafı Fenerbahçe'nin evet pres yönünden, fiziksellik yönünden bayağı bir kademe atlamış olacak. Ama üretkenliği geçen sene seviyesine çekebilmek için bile arka tarafı değiştirmeniz lazım. Bu takımdan Tadic ve Dzeko gitti ve yerine gelen oyuncular aynı profilde oyuncular değil.
O yüzden ben Fenerbahçe'nin bir kanadını Asensio ya da İrfan tipi bir oyuncuyla oynaması gerektiğini düşünüyordum. Ama bu şart değil. Tekrar etmek gibi olacak ama orta sahanızı daha farklı şekilde şekillendirirseniz o takım da tabii ki üretir. Ama bunlar karışık denklemler ve Fenerbahçe'nin çok da karışık denklem çözecek bir aklı varmış gibi gelmiyor bana ne yazık ki. Umuyorum yanılırım. Arka tarafta bu oyun yapısına uygun bir şekilde dizilir ve Fenerbahçe daha üretken, daha akışkan ve daha taraftarını da tatmin eden, daha iyi de sonuçlar alan bir takım haline gelebilir. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımız büyüyor, sizin de desteklerinizle büyüyor. O yüzden aboneliklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi rica ediyorum. Bizi desteğinizden mahrum bırakmayın. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.